Çocuklar kaçın bakalım. Kaç bakalım, sizi yakalayayım. Kahraman Sertan, kaçın bakalım. Evet evet. Oradan geçme. Geçme, çarpacak. Of. Biraz daha sakin Sertan. Kalp krizi geçirmek istemiyorum. Buyur Mertebe abla. Sonra da verdim Mertebe abla, alırdık sonra, acelesi yok. Sağ ol. Ay sağ ol. Bir tane şunu bir tebeşir alırız. Ha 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 ha. Çok mu hızlıyım acaba? Yavaş bak demiştim. Bir dakika dur. Arabayı bırakır mısın bak? Bak arabayı bırakır mısın? Arabayı ya normal arabayla oynayın ya normal koşun.
Hayır bu.
Tamam, bir şey karar verin.
Oynayalım mı? Olur.
Tamam, arabayı bırak hocam, arabayı koyalım. Getir bak. Arabayı şöyle siz alın.
Benim değil o.
Ha, değildim. Arabalar karıştı, pardon. Evet. Evet. Burada oynayın Sertan. Annenin önünde oynayın Sertan. Sertan. Çıkmasın küçük. Tamam mı? Dikkat et.
Tamam.
Tamam mı? Lütfen. Abla sen burada dursana. Kahraman küçük ya, yola çıkmasın. Dikkat et. Ne olur ne olmaz yani. Yani Sertan hızlı atar, bu sonra yola çıkar da olsun. Dediğim gibi Sertan. Siz oynayın, ben de Berbaş'a bakayım bari. Değişiklik olsun. Onu öğret Sertan, o daha tam şey yapamıyor. Ayakla vuracaksın, tamam mı? Bak en iyisi onu biraz uzaklaştır Sertan.
Onlar koşsunlar peşinden topu. Bırak.
Al bak, al topu. Heh. Sertan al. Bir şey yapmaz o sana, korkma. Korkarsan ısırır sadece, gel. Gel. O geçer gider. Korkarsan seni ısırır. Sen bir hayvana zarar vermezsen o seni ısırmaz, korkma. Hiç şey yapma. Pitbull hariç. Burada da pitbull olmayacağına göre korkma. Hani seni ısıracak tek hayvan pitbull'dur. O da Allah korusun yok burada. Korkma. Burada pitbull yok. Ya enerjilerini atsınlar iyi yani. Bakalım bizimki ne yapıyormuş burada.